Merhaba arkadaşlar, bugün e-öğrenme teknolojileri ve medyayı anlatacağım. E-öğrenme için hangi aracı kullanmalıyım? Birçok ürün kullanılabilir bunun için. Araçlar hakkında yeni bilgilere sahip olmaksa doğru karar vermemize yardımcı olacaktır. Öğretim süreçlerinde donanım, donanımı kontrol etmek için yazılım, içeriğe ulaşmak için ağ bağlantısı, içeriği yönetmek için bir servis bağlantısı kullanılarak medyaya ulaşılır. Peki medya kullanılırken nelere dikkat edilmelidir? Harmanlanmış bir öğretim tasarımı yapmamız gerektiğinde içeriğin hangi kısımlarının yüz yüze, hangilerini dijital ortamda ele almalıyız? Dijital ortama aktardığımız içerik için hangi tür medyayı kullanmalıyız? Teknoloji hangi durumlarda eğitimin yerini almalıdır? Öğrenenler için hangi medya ve teknolojiler daha etkili sonuçlar verir? E-öğrenme bağlamında medya ve teknoloji. Teknoloji gerçek dünyaya ilişkin problemleri çözmek için kullandığımız araç ve makinelerdir. Öğretim teknolojileri araç, makineler, internetle birlikte donanım, iletişim, yazılım, prosedür, protokolleri kapsar. Medya ise anlamlı içerik oluşturma ve iletişim süreçlerini kapsar. Medya türleri ise metin, görsel, ses, video, çoklu ve sosyal ortamlardır. Peki e-kitap, e-rehber, e-dergi, e-gazete ve e-bülten nedir? E-kitap hazırlaması, erişimi, kullanımı en kolay materyaldir. Basılı olarak iletilebilir ve kullanılabilir. Bu tür öğretim materyalleri kendi hızında ve istenilen zamanda bireysel öğrenimi destekler. E-rehber ise tüm dersler bir öğrenci ve eğitmen rehberi eşliğinde yürütülür. Bu kaynaklarda öğrencileri konuyu nasıl çalışacağına ilişkin yönergeler, eğitmen ve diğer öğrencilerle nasıl iletişim kuracağı gibi bilgiler yer alır. E-dergi, e-gazete ve e-bülten nedir? Makaleler, konuya ilişkin uygulamalar ve güncel kaynaklar gibi konular belli zaman aralıklarıyla hazırlanan süreli yayınlar aracılığıyla öğrencilere ulaştırılabilir. Süreli yayınlara dayalı etkinlikler ve tartışmalar gerçekleştirilebilir. Metin, resim, şema ve benzeri elektronik ortamda hazırlamak ve sunmak çok kolaydır. Radyo ve televizyon desteği. Radyo ve televizyon yayınları internet üzerinden canlı olarak kolayca aktarılabilir. Radyo ve televizyon yayınları tek yönlüdür ve öğreticidir. Canlı bağlantılar yoluyla konuşma ve tartışma amacıyla da kullanılabilir. Çoklu ortam uygulamaları. Çoklu ortam metin, grafik, ses, animasyon ve video türündeki içeriğin bilgisayar ortamında bir araya gelmesinden oluşur. İnternet bağlantısında yaşanan sorunlar nedeniyle internet üzerinden iletilen çoklu ortam uygulamaları hala CD ve DVD gibi ortamlar kadar fazla kullanılmamaktadır.
Görsel ve işitsel uygulamalar konu anlatımları için kullanılabilir. Öğrencilerin gözlenmesi gereken durumların aktarımı için uygundur. Uygulamalı gösterimlerde kullanılır. Müzik ve dil derslerinin sunulması için tarihsel olayların canlandırması amacıyla kullanılabilir. Akışkan ses, ses dosyaları internet üzerinden iletilen ilk çoklu ortam uygulamalarını oluşturmaktadır. Günümüzde akışkan ses dosyaları önceden kaydedilmiş ders içerikleri, konuklarla söyleşiler, öğrenci projeleri, röportajlar, sınıf içi iletişim örnekleri, örnek olay diyalogları ve müzik dersleri için parçalar şeklinde geleneksel eğitime destek olarak veya öğrenme ortamlarında kullanılabilir. Akışkan video. Uzaktan eğitimde teknoloji kullanımı sıralamasına baktığımızda önce radyo gelir, sonra televizyon. Video dosyalarının boyutu ses dosyalarından daha büyük olduğu için daha karmaşık bir işlem gerektirir. Akışkan video dosyalarının eğitim amaçlı kullanımını düşündüğümüzde aklımıza ilk gelen ekranda ders anlatmaya çalışan, konuşan kafa olarak da adlandırılan öğretim elemanıdır. Örnek olaylar, canlandırmalar, rol oynamalar, gösterip yaptırma, sanal alan gezisi, tartışma ve yetiştirme görselliğin öne çıktığı konular öğretim için uygundur. İtme teknolojileri ve veri kanalları. Var olan teknolojiler ile yeni teknolojilerin nasıl birleştirileceği konusunda pek çok çalışma yapılmıştır. İtilmiş içerik kanalları genellikle zengin ve dinamik içerik sunan kaynaklardır. Kanallar bilgisayarlar arasında isteğe bağlı olarak uyarlanmış iletişim yollarıdır. Kanallar seçilebilir, güncellenebilir veya oluşturulabilir. Bu tür uygulamalar sınıf ortamındaki etkinlikleri güncel bilgilerle desteklemek için yararlıdır. Sesli ve görüntülü sohbet. Metin tabanlı sohbet sistemlerinin yanında sesli sohbet ortamları da sıkça kullanılır hale gelmiştir. İnternete bağlı herhangi iki bilgisayar arasında noktadan noktaya ses bağlantıları gerçekleştirilebilir. İnternet telefonu olarak da adlandırılan internet protokolü üzerinden ses iletimi bedava olduğu için çok sayıda kişi tarafından kullanılır. İnternet telefonu için internet bağlantısı, mikrofon, kulaklık ve iletişim sağlayan yazılım kurulması yeterlidir. İnternet telefonuyla öğrenciler dünyanın herhangi bir yerindeki farklı öğrencilerle iletişim kurabilirler. Zoom gibi yazılımlar da bu amaçlarla kullanılır. Google Meet sesli ve görüntülü sohbet yapmaya olanak sağlayan bir uygulamadır. Skype de aynı şekilde sesli ve görüntülü sohbet yapmaya olanak sağlar. Aynı anda birçok kişiyle yüz yüze grup olarak görüntülü görüşme yapılabilir. Sesli mesaj bırakma, belge fotoğraf gönderme, ekran paylaşma gibi etkinlikler yapılabilir. Öğrenim nesneleri.
Öğrenme nesneleri. Öğrenme nesneleri öğretim amacıyla derslerde kullanılmak üzere hazırlanan metin, grafik, ses, video veya etkileşim içeren dosyalardan oluşan bilgi parçacıklarıdır. Ders içeriğine eklenerek kullanılabilen bilgi içeren tüm nesneler öğrenme nesnesi olarak adlandırılır. Öğrenme nesneleri çok farklı derslerde öğrenme senaryolarında kullanılabilir. Medyanın zaman ve mekan grafiği, farklı medya ve teknolojiler zaman ve mekana göre değişiklik gösterir. Bu boyutlarda canlı ya da kayıt olma durumlarıyla eş ya da farklı zamanlı olma durumudur. Canlı medya dersler, seminerler ve sohbetler olabilir. Şeffaftırlar ve duyguları yansıtırlar ancak tekrar edilemezler. Kayıtlı medya istenildiğinde erişilebilir. Eş zamanlı teknolojiler farklı mekanda olsalar bile tüm katılımcıların aynı anda bir arada olmalarını gerektirir. Video konferansı örnek olarak verilebilir. Katılımcıların tercihleri doğrultusunda istedikleri zaman ve yerden bilgi erişimine olanak sağlar. Medyanın pedagojik özellikleri ise doğru teknoloji seçmek ve kullanmak için yanıtlanması gereken 5 kritik soru vardır. Bilgi ve öğretmeye ilişkin epistemolojik yaklaşım nedir? Öğretim sonucunda beklenen öğrenme çıktıları nelerdir? Öğrenmeyi yönlendirmek için hangi yöntemler kullanılmalıdır? Medya ve teknolojinin özellikleri, eğitsel özellikleriyle öğretim sürecinden beklenenler nasıl eşleştirilecektir? Mevcut kaynaklar nelerdir? Medya seçimini etkileyen 3 temel faktör vardır. İçerik sunumu, içerik yapılandırması, kazanılması hedeflenen beceriler. Medya farklı türdeki içeriği sunabildiği sürece farklılaşır. Medya içeriği yapılandırdığı sürece farklılaşır. Medya farklı becerileri geliştirdiği sürece farklılaşır. Metinin pedagojik özellikleri. Öğretim süreçlerinde gazete, dergi, makale, örnek olay, tartışmalar gibi farklı biçimlerde çıkan metin tabanlı içerikler bize önemli özellikler sunar. Öğretim sürecinde metin kullanımı genelleme ve soyutlama yapmamızı sağlar. Metnin doğrusal yapısı ardışık fikirlerin ve tartışmaların sürdürülmesine yardımcı olur. Metnin kayıtlı ve kalıcı yapısı içeriğin bağımsız olarak analiz edilmesini ve yorumlanmasını sağlar. Görselliğin pedagojik özellikleri. Görseller, görsel ögeler, grafik, şema, kavram haritası gibi farklı biçimlerde kullanılabilir. Öğretim sürecinde ise renk, doku gibi ögelerin kullanımı ve kullanımı anlamayı kolaylaştırır. Alan gezilerinde kayıtlar oluşturulabilir. Konuya giriş yapmak ya da özetlemek gibi farklı amaçlarla kullanılabilir.
Sesin pedagojik özellikleri, sözlü iletişim, radyo yayınları ve ses kayıtlarında da öğretim sürecinde önemli işlevleri vardır. Ses medyası konuşma dilini geliştirme, müzik dinleme, görüşme, tartışma, tiyatro ve uzun kayıtları izleme, örnek olayları gözlemleme, ders anlatımları ya da özeti gibi farklı biçimlerde öğretim ya da değerlendirme amacıyla kullanılabilir. Videonun pedagojik özellikleri, örnek olayların incelenmesi, adım adım işlemlerin gösterilmesi, soyut kural ve kavramların anlatılması gibi farklı amaçlar için kullanılabilir. Çoklu ve sosyal ortamlar. Çoklu ortamlar farklı medyaların bir arada kullanıldığı ortamlar. Sosyal ortamlar ise hem çoklu ortam içeriği hem de kullanıcı etkileşimi destekleyen ortamlardır. Eğitsel medyanın pedagojik özellikler açısından analizi. Bates, eğitsel medyayı pedagojik açıdan analiz ettiği bir çerçeve önermiştir. Eğitsel medyayı bir taraftan nesnelci, oluşturmacı, bağlantıcı yaklaşımı ele alırken diğer yandan öğrenen ve eğitmen merkezli oluşuna göre sınıflandırmıştır. Bates bu analizde nesnelci yaklaşımın daha eğitmen merkezli, bağlantıcı yaklaşıma doğru gidildikçe daha öğrenen merkezli etkinlik ve uygulamalar olduğunu ifade etmektedir. Eğitsel medyanın iletim türleri açısından analizi, Lee ve Owens medyayı iletim türlerine göre sınıflandıran ve analiz eden farklı bir bakış açısı sunmuştur. Bu süreçte bazı adımlar gerçekleştirmişlerdir. Beklentilere uygun medyanın bulunması, medyanın avantajlarının ve sınırlılıklarının belirlenmesi, sonuçların karşılaştırılması ve karar verilmesi, sonuç raporunun hazırlanması. Burada da eğitimde kullanılan, e-öğrenme yönteminde kullanılan, internet üzerinden kullanabileceğimiz uygulamaların açıklamaları var. Medya ve teknoloji seçim süreci. Seçim sürecinde farklı araştırmalar, farklı yaklaşımlar önermişlerdir. Bates ele alınması gereken faktörler üzerinde durarak bir öneri geliştirmiştir. Bu faktörler şu şekildedir: Erişim ve esneklik, maliyet, öğretme ve öğrenme, etkileşim ve kullanıcı dostu, organizasyon, açıklık ve hızdır. Bates eğitsel medyanın seçimi için ona önerdiği modeli güncellemiş ve ona Sestion adını vermiştir. Burada da Bates'in medya seçim modeli gösteriliyordur. Bizim sunumumuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.